Merhaba arkadaşlar, Beden Eğitimi Öğretmeni Nida Naz. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün hazırlamış olduğu etkinlik takvimine hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde egzersiz e, yapacağız. Önce ısınmayla başlayacağız. Hazırsanız başlayalım. bir, iki, üç, başladık. Evet. Yürüyoruz. Önce yürüyüşle başlıyoruz. Derin derin nefes alıp veriyoruz. Hazır mıyız? Ve şimdi sağa sola gideceğiz. Hazırsak başlayalım. üç, iki, bir. Sağ, sol. Evet. Güzel. Bravo. Devam et. Harika.
Wanna see me?
Çok güzel gidiyoruz.
If you don't wanna see me, did a full
Harikasınız. Ve şimdi üç, iki ve bir ve yürüyüşle devam ediyoruz.
thinking about the way
Aralara yürüyüş ekledik ki rahat rahat yapabilirsiniz diye. Çok güzel.
I'm all good already, so moved on. It's scary. I'm not where you left me at all.
Harika. Ve şimdi atmayla devam edeceğiz. üç, iki, bir. At, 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 at.
Wanna see me dancing with
Çok güzel. Bacaklarımızı öne doğru uzatıyoruz.
If you wanna believe anything could stop
Harika. Ellerimizi yavaş yavaş öne doğru da uzatıyoruz. Çok güzel.
don't come out,
Derin derin nefes alıp verelim. Harikasınız.
about me now.
Harika.
Walk away, you know how. Don't start caring about me now.
Son üç tane daha.
I'm to the
İki. Ve son bir tane daha. Şimdi yürüyüşe geçelim.
me with the word.
Bütün hareketlerimizin arkasında yürüyüş olacak. Rahat rahat egzersizimizi yapabiliriz.
I'm better on the other side. I'm all good already, so moved on.
Harikasınız. Şimdi bacaklarımızı yana doğru uzatacağız. Hazır mısınız? Güzel. Derin derin nefes alıp verin. Harika.
I'm not where you
Üç, iki, bir. Şimdi.
If you don't wanna see me dancing with somebody,
Güzel. Bravo. Devam et.
if you wanna believe that anything could stop me,
Devam. Devam. Harika. Harika.
don't show up, don't come out, don't start caring about me now.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bravo.
Walk away, You know how.
Üç tane daha.
Don't start caring about me now.
İki tane. Ve son bir tane daha. Şimdi yürüyoruz. Bravo. İyice vücudumuzun ısınması gerekiyor. Harika. Devam et.
I'm not where you left me at all.
Şimdi bacaklarımızı yukarı çekeceğiz. Hazır mıyız?
Wanna see
Üç, iki, bir. Çek, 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 çek. Güzel. Evet. Derin derin nefes alıp veriyoruz. Harikasınız. Çek. Çek. Burada üst bedenimizin düz olması gerekiyor. Sadece bacaklarımızı yukarı doğru çekiyoruz. Harika. Üç, iki ve son bir tane daha. Hadi bakalım. Yürüyoruz. Güzel. Şimdi yürürken yavaş yavaş bacaklarımızı açıyoruz. Evet. Açtık. Bravo. Ve şimdi bacaklarımızı teker teker yere vuracağız. Üç, iki ve bir. At. At. Güzel. Bravo. Evet. Yere vuruyoruz. Vur. Vur. Üç, iki ve bir tane daha. Şimdi uzan. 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 Çok iyisin. Devam et. Devam. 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 Üç tane daha. İki tane. Ve şimdi bir tane daha. Şimdi yürüyoruz. Devam et. Harikasın. Derin derin nefes alıp ver. Şimdi tekrar sağ sola gideceğiz ve omuzlarımızı çevireceğiz. Önce sağ sol, sonra çevireceğiz. Hazır mıyız? Üç, iki ve bir. Şimdi evet. Hazırsan çevirmeye başlayacağız. Üç, iki, bir. Çevir. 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 Güzel. Harikasın. Harikasın. Devam et. Derin derin nefes alıp ver. Üç, iki ve son bir tane daha. Yürüyoruz. Yürüyoruz. Evet, yürürken derin derin nefes alıp veriyoruz. Unutma.
Üç, iki ve şimdi öne doğru gideceğiz ve bir tane daha. Şimdi başla. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz. Evet. Üç tane daha. İki tane. Ve bir tane daha. Harikasın. Yürüyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Devam. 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 Evet. Evet. Evet, şimdi bacaklarımızı hafifçe, evet, açıyoruz omuz genişliğinde. Evet. Üç, iki ve şimdi yana, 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 kaldır kollarını. Güzel. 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 Evet. Üç, iki ve şimdi uzat kolunu. Uzat, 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 uzat.
This world can hurt you, it cuts you deep and leaves a scar.
Bravo sana.
Things fall apart, but nothing breaks like a heart.
Bravo.
And nothing breaks like a heart.
Üç tane daha.
We live and die by pretty lies, you know it.
İki tane.
We both know it.
Son bir tane daha.
Silver bullet cigarettes, this burning house, there's nothing left, it's smoking.
Şimdi yürüyüşe geç. Bravo.
Know it. We got all night just like that.
Harikasın. Harika. Derin derin nefes alıp vermeyi unutmayalım. Çok güzel.
Nothing, nothing, nothing gonna save us now. Mm, nothing, nothing, nothing gonna save us now.
Evet. Şimdi iki sağa gideceğiz. İki adım sola. Hazır mıyız? Çok güzel. Üç, iki, bir. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Son, iki, üç, dört. Şimdi ellerini uzat öne.
Wind is blowing.
Uzat. Uzat.
You said to me real Tennessee, and I we both know
Güzel. Harika. Devam et. Devam et.
save us now.
Çok güzel. Son iki tane daha.
Mm,
Son bir tane daha.
Ve yürüyüşe geç. Bravo sana. Devam et. Derin derin nefes alıp ver. Güzel. Güzel. Şimdi arkadaşlar yürürken bacaklarımızı açıyoruz. Ellerimizi belimize alıyoruz. Üç, iki, bir. Çek, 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 çek. Harikasınız. Devam. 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 Güzel. Güzel. İyice bacakların ısındığını hisset. Evet. Üç tane daha. İki tane. Ve bir tane daha. Şimdi yürüyoruz. Çok güzel. Hiç bozmuyoruz. Derin derin nefes alıp veriyoruz. Harikasınız. Devam ediyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar kollarımızı kaldırıp, kaldırıp indireceğiz. Evet. Kollarımızı aşağı alalım. Üç, iki, bir. Şimdi yukarı. Yukarı. Güzel. Evet. Kaldırıyoruz kollarımızı. Nefes alıp vermeyi unutmayalım. Devam. Devam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Üç, iki ve bir. Ve şimdi yürüyoruz. Güzel. Şimdi iki adım atmıştık. Yana doğru. Ayağımızı arkadan atacağız. Evde küçük küçük yapabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde bu egzersizleri sizin için ayarladık. Devam ediyoruz. Üç, iki, bir. Hazır, yana. Hazır, yana. Evet, ayağını arkadan at. Güzel. Ayağını arkadan at. Çok iyi. Evet. Çok iyi. Devam ediyoruz. Devam. Devam. Çok güzel. Çok güzel. Son üç tane daha. Son iki tane daha. Son bir tanecik daha. Evet, yürüyoruz. Devam. Devam.
Nasılsınız? Evet. Derin derin nefes alıp veriyoruz. Her şey çok güzel. Devam ediyoruz. Şimdi bacaklarımızı öne doğru atacağız. Hazır mıyız? Evet. Üç, iki, bir. At, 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 at. Güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi ellerimizi çapraz bacak, çapraz kol yapıyoruz. Hazır mıyız? Evet. İki ve bir. Şimdi başla. Başla. Güzel. Devam ediyoruz. Çok iyi arkadaşlar. Harikasınız. Harika. Evet. Üç tane daha. İki tane. Ve bir tane daha. Şimdi yürüyoruz. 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 Devam. Devam. Yürüyüş aralarında derin derin nefes alıp vermeyi unutmayalım. Harika. Şimdi tekrardan bacaklarımızı atacağız. Hazır mıyız? Üç, iki, bir. At, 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 at. Çok güzel. Üç tane daha. İki. Ve şimdi eller yukarı, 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 yukarı. Harikasınız. Üç tane daha. İki tane. Ve bir tane daha. Yürüyoruz. Devam. İyice kaslarınız ısındı, eklemleriniz ısındı.
In the home stretch of the hard times, we took a hard left, but we're alright.
Çok güzel.
Yeah, life sure can try to put love through it, but we built this right.
Şimdi arkadaşlar bacaklarımızla kollarımızı birleştireceğiz.
So nothing's ever gonna move it. The bones are good, the rest don't matter.
Hazır mıyız?
The pain can feel the past futurity.
Evet.
You and I remain the same.
Üç, iki ve bir.
There ain't a crack in the foundation. Maybe I'm the stone we're facing.
Çek, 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 çek.
Blow right oh while we stay put. The house don't fall when the bones are good.
Güzel. Güzel. Sağ kol, sol bacak, sol kol, sağ bacak birleştiriyoruz.
Üç tane daha. İki. Ve bir tane daha. Ve yürüyoruz arkadaşlar. Bravo sizlere. Ve şimdi öne doğru adım atıyoruz. V şeklinde. Daha sonra kapatıyoruz bacaklarımızı. Hazır mıyız? Üç, iki, bir. At. At. Önce sağ bacağımızı atıyoruz. Sonra sol bacağımızı öne. Sonra sağ bacağımızı arkaya çekiyoruz. Sonra sol bacağımızı. Evet. Güzel. Güzel. Çok iyisiniz. Devam. Son iki tane daha. Son iki. Ve son bir tane daha. Ve yürüyoruz. Şimdi tam tersini yapacağız. Önce sol bacak, sonra sağ bacak. Hazır mıyız? Evet. Üç, iki, bir. Hadi bakalım. Sol. Çok güzel. Devam. Devam. Harikasın. Devam et. Çok güzel. Üç tane daha. İki. Ve bir tane daha. Yürüyüşe devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Isınmamız burada bitmiştir. Açma germeye geçiyoruz. Evet. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, ısınmamızı bitirdik. Şimdi açma germemizi yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, önce e, ellerimi birleştiriyorum. Parmaklarımla iyice yukarı doğru yükseliyorum. Bacaklarımı birleştiriyorum. Evet, dümdüz oluyorum ve yukarı doğru uzanıyoruz. Güzel. Yavaşça sağ bacağımızı yana doğru açtık. Yavaşça yukarı doğru. Önce yukarı, sonra yana doğru. Evet. İyice esniyoruz. Bu bel bölgemiz birazcık acıyacak. Yavaşça yukarı. Bacağımızı kapatıyoruz. Sol bacağımızı açtık. Yavaşça yana doğru esniyoruz.
Evet. Yavaşça yukarı. Yavaşça bırakıyorum. Sol kolumu sağ kolumun arasından geçiriyorum. Ve kendime doğru çekiyorum. Bu kas grubum, yani triceps dediğimiz kas grubumu acıtıyorum birazcık. Yavaşça açıyorum kollarımı. Şimdi sol kolumun arasından sağ kolumu geçiriyorum. Ve yavaşça kendime doğru çekiyorum. Evet, yavaşça bırakıyoruz. Dirseğimizden tutuyoruz arkadaşlar. Ve başımızın arkasından geçiriyoruz. Evet, şöyle arkamı dönüp göstereyim. Yavaşça şu kol bölgemi iyice esnetiyorum. Yavaşça bıraktık. Şimdi sol dirseğimizi tutuyoruz ve başımızın arkasından geçirip iyice esnetiyoruz. Yavaşça bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bacaklarımızı birleştiriyoruz. Evet, sağ sola hafifçe esniyoruz. Evet, esniyoruz. Esniyoruz. Ve yavaşça sağda kalıyoruz. İyice yana doğru esniyoruz. Ve şimdi yavaşça sol tarafta kalıyoruz. Ve yana doğru esniyoruz. Yavaşça yukarı kalktık. Bacaklarımızı açtık. Evet, şimdi yavaşça sol bacağımı büküyorum. Sağ bacağımı iyice esnetiyorum. Evet, yavaşça doğruluyoruz. Şimdi diğer bacak. Ve yavaşça sağa doğru dönüyorum. Evet, öne doğru iyice esniyoruz. Arkadaki bacak arkadaşlar gergin olacak şekilde ön bacağımıza yükleniyoruz. Evet, yavaşça doğruluyoruz. Şimdi diğer tarafa dönüyorum, sol tarafa ve öne doğru yükleniyorum. Arkadaki bacağım yine gergin olacak şekilde.
Evet, yavaşça yine doğruldum. Bacaklarımızı kapatalım. Evet arkadaşlar, ellerimizi birleştiriyoruz. Çenemizin altına yerleştirdik. Yavaşça başımızı, boyun kaslarımızı esnetiyoruz. Yavaşça başımızı arkaya doğru atıyoruz. Evet, sağ elimi sol tarafın tarafına getiriyorum. Ve hafifçe sol taraftaki boyun kaslarımı esnetiyorum. Ve şimdi sol elimi başımın sağ tarafına getiriyorum. Evet. Yavaşça esnetiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ellerimizi birleştiriyoruz. Başımızın arkasına getirdik ve hafifçe başımı öne doğru ittiriyorum. Evet, yavaşça bıraktık. Arkadaşlar derin bir nefes alıyoruz. Ve veriyoruz. Tekrar bir nefes aldık. Ve verdik. Son bir kez daha. Evet, teşekkür ediyorum. Açma germemiz de burada bitiyor arkadaşlar. Şimdi diğer egzersizler için sizlerle tekrardan görüşmek üzere.